Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, bugün ABD istihdam verileri açıklanacak. Verinin beklentinin üstünde gelmesi durumunda ise bir resesyon ihtimali fiyatlanmaya başlayabilir. O yüzden riskli varlıklarda satış olabilir. Ona dikkat etmekte fayda var. Bitcoin arzına baktığımızda dün yaklaşık 900 adetlik bir azaltım varken bugün ise 520 adetlik bir artırım var. Talep tarafında 50 seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda arkadaşlar kolların baskın hale geldiğini görüyoruz. Bugün özelinde ise 26.750-29 bandında bir hareket olma ihtimali söz konusu. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar 27-28 bölgesi dikkat çekiyor. Bu hafta ise opsiyon büyüklüğü, yazılan cuma günü vadesi dolacak opsiyonların büyüklüğü ise sığ demek çok da yanlış olmaz. Şimdi arkadaşlar Neo için 190 destek 220 seviyesi direnci, One için 0.24 destek 0.27 seviyesi direnç, ONT için 4.5 destek 4.9 seviyesi direnci, Rose için 1 destek 1.20 seviyesi direnç, RVN için 0.38 destek 0.45 seviyesi direnci, Sand için 7.5 destek 8.60 seviyesi direnç, SHIB için virgülden sonra 3.019 destek 3.023 seviyesi direnç, SLP için virgülden sonra 0.4 destek 0.40 destek 0.43 seviyesi direnci, Sol için 597 destek 675 seviyesi direnç, SXP için 6.80 destek 8.90 seviyesi direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.